Merhabalar arkadaşlar, farklı videoda yine beraberiz. Bu videomda size bebek örgülerinde sıkça kullanılan çok basit, pratik, örgüye yeni başlayanlar için özellikle e, yapılan bir örgü modeli göstereceğim. Ön tarafta düz ve ters örgü kullanılan, arka tarafta sadece ters örgü kullanılan bir örgü modeli. E, bu örgü modeline de e, ipinizi direkt e, ilmeğinizi şişinize attıktan sonra hemen başlanabilen bir örgü modeli. E, dört artı bir, dört bir, dört bir şeklinde ilmeğimizi e, atıyoruz şişimize. Sadece kenarlarda yine şöyle birer tane fazla ilmeğimiz olacak. Onun haricinde dört bir dört bir şeklinde e, ilmek atarak modelimize başlayabilirsiniz. Şimdi ilk ilmeğimi boş aldım. Sıradaki dört tane ilmeğimi ters örüyorum. Ve dört. İpimi arkaya alıyorum. Sıradaki ilmeğimi örmeden yan tarafa alıyorum. Yine dört tane ters örgü örüyorum. dört tane ördükten sonra yine sıradaki ilmeği ters olarak arkaya alıyorum. Yine dört. Yine örmeden alıyorum. Tekrar dört tane. Yine örmeden alıyorum. İpim arkadayken örmeden alıyorum. iki, üç ve dört. Yine örmeden aldım. bir, iki, üç, dört. Son ilmeğimi de şöyle düz örüyorum. Şimdi ön tarafta ilk sıramız bitti. Arkaya geldik. Arkayı tamamen ters örgü öreceğiz. Şimdi burayı tamamen ters örgü olarak örüyoruz. Şimdi arkayı tamamen ters olarak ördükten sonra ön tarafa geldik. İlk ilmeğimi yine boş aldım. Bu sefer dört tane düz örgü örüyoruz. iki, üç ve dört. Yine bir tane ilmeği örmeden aldık. Ve yine dört tane düz örüyoruz. Bir sıra tamamen ters, bir sıra tamamen düz olarak örüyoruz. Ama şu aradaki ilmekleri her seferinde örmeden alıyoruz. Bu ilmekleri sadece arka tarafta örüyoruz. Ön tarafta örmüyoruz. Ve dört. Yine örmeden aldım.
üç ve dört. Örmeden aldım. üç ve dört. Son kalan ilmeklerimi tamamen düz örüyorum. Şimdi arka tarafa geldim. Yine arka tarafı tamamen ters örgü örüyorum. Bütün ilmekleri ters örüyorum arkadaşlar. O ön tarafta atlayarak aldığımız ilmek de dahil bütün ilmekleri ters örüyorum. Arkayı bitirdikten sonra arkadaşlar tekrar ön tarafta yine dört tane ters örgü, bir tane örmeden alıp e, aynı şekilde örgüye devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi basit ve pratik bir örgü modeli. E, umarım sizler de denersiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.